Da İki saat daha var. Erkeli erkeği yolladı Bağdiyak herif. <laughs> daha üç tane daha oynardık be. Şeytan dedi ki bowling topunu al kafasına indir. O şey karpuzu. Yok bebeği. Aslında iyi oldu ya. Bileğim vardı zaten <laughs> valla. Teyze. Teyzeciğim Çantam, yiyorsun. Çantamı, bulun bana. Bu ben benim tercih. her şeyim. Alo, bir olay haber vermek istiyordum. Tamam, tamam iyileşecek babaanne. Tamam. Hadi ağlama sen artık, merak etme. Bu zavallıcık tek başına mı kalacak burada? Hastaneye götürsek daha mı iyi? Polis de kalsın, anne babası gelir alır. Allah Allah! Kadının ne telefonu var, ne adresi. Nereden bulacağız bu çocuğun anasını, babasını? Her şeyi polis yapsın. Vallahi sizin işiniz de zor ya. Ne diyeyim Allah kolaylık versin. Ya hiç sormayın vallahi. Bir günde kaç tane olay oluyor bilemezsiniz. Sayımız belli. Zaten zor yakalıyoruz. Biz yakalıyoruz onlar salıyor. Biz yakalıyoruz onlar salıyor. Ya muhabbeti bölmek isteme beyler ama yarım saatimiz kaldı. Biz hafif hafif dönsek diyoruz. Hiçbir yere gidemezsiniz. Nasıl yani? kadın baygın. İfadesini alana kadar sizi bırakamayız. Hayda. Ya biz yardımcı olduk, yani hırsız olsak niye başında duralım? Kusura bakma arkadaşım, memlekette öyle yüzsüz soyguncular var ki... ...ben ne bileyim onlardan biri olmadığınızı? Bırakırsan benim başım yanar. E iyi de askeriz biz. Yani birliğe geç kalırsak bizim başımız belaya girer. Dedim ya, elimden gelen bir şey yok. Buyurun. Abi ne yapacağız be ya? Yapacak bir şey yok. gözlerinden anne. Benim gibi zeki oldu. Hadi inşallah bu erken kutulayacak herhalde. Ne dersin? Nasıl? Ben dört yaşında mı konuştum? Bak anne bunu her yerde söylerim mi? Bozuşuruz ha. Ya abiciğim, Tahir Yüzbaşı kabak gibi oyacak bizi. Artık kurtuluşumuz yok yani. Abi benim güzel polis abicim, canım abim. Ya sen bizi şu minibüsten alaya götürüversin. Ya bile bile oldu desin. Orada zaten dereye kaçacağız be ya. Anlıyorum derdin asker kardeş. Ama sonra üstlerimde bana niye saldın diye fırça atarlar. Ya güzel abicim sal yok ki. Alayda zaten biz etler be ya. Abicim tamam yorma kendini. Bırak görevini yapıyor. Yapacak bir şey yok. Geçen akşam bir ihbar geldi. Bir evin tekine hırsız girmiş. E gittik. Ev sahibi açtı kapıyı. Yo uyuyorduk dedi. Biz de herhalde yanlış geldik diye geri döndük. Meğer kapıyı açan hırsızmış. Ya sonra çok başımıza ağrıdı tabii. Nereden aklına gelecek? Ulan bu o motosikletteki şerefsizlerden biri. Ya. Dur lan. Durun, Kanun durun, durun! da durun? Çocuğu merkeze götür, benden haber bekle, tamam mı? Geliyormusun o mu? O oh, işte oğlum, elinde çanta var, görmüyor musun? Abi ne yapacaksın Polis ya. ya! koş yakalayalım işte! Aa! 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 tut tut tut! tut! Şş, Ol, tamam hadi. Ah. Böyle birbirimizden ayrıldık. Oh, tamam. Ah. Ben bittim beyler. Yok abi. Ah. Ah. Burada. Yavaş. Kaçırdık iki işte, tarafı senin babandır. <laughs> ne o? Korktunuz mu parlak çocuklar? El alemin derdi sizi <laughs> mi geldi <gördüler, he? gülüyor> lan Nasıl çıkacaksınız ulan şimdi buradan? Geldiğimiz gibi yürüyerek. Asıl siz nasıl çıkacaksınız? <laughs> Bak hala daylanıyor. <laughs> Haberi edeceğiz Ferit. Ben dediklerini hatırladım. Beyler, bıçaklara dikkat. Levent Üsteğmen de ne dedi ki? Ya söylesenize. Ne? Sesin kesildi bakıyorum. Sarı çocuğum. Dünya kupasını kim alır? Ne? Korkudan ne diyeceğini şaşırdı yavrucak. Cevap ver kim alır? Verecil ya. İyiler ama takım. Oy gitti takımlar. <laughs> İtalyanlar iyi defans etti. Güzeydi düz başı burada olaydı. Ben de gurur duyardı. <laughs> Kadri dikkat! Allah sizden razı olsun arkadaşlar. Ne zamandır bu serserilerin peşindeydik. Sizin sayenizde mahalleli artık rahat edecek. Vallahi asıl Allah senden razı olsun. Gelmeseydin bıçağı yiyordum böğrüme. Ya memur bey müsaade etseniz de biz gitsek. Çok geç kaldık. Aa teyze ayaklarmış. İyi misin teyzeciğim? İyiyim evladım iyiyim. Allah sizden razı olsun. Sağ olsun delikanlar koşup yardımıma geldiler. Çantam bu mu teyze? Bu evladım bu. <laughs> Kaybolsaydı kahrımdan ölürdüm valla. Say bakalım paranı eksik var mı? Para mı? Ne parası evladım? Para gitse en fazla aç kalırdık. Bu çantanın içinde şu yetimin en değerli hazinesi var. Oğlum yüzbaşıydı. Görev başında şehit oldu. Bugün törene gittik. Onun adına torunuma verdiler madalyayı. Oğlumu kaybettim, ölmedim ama bu madalyayı kaybetseydim yaşlı yüreğim buna dayanmaz. Allah sizden razı olsun evlatlarım. Üzülme teyze. Bak bu delikanlılar da askermiş. Oğlun nasıl çakı gibi askerler yetiştirmiş memlekete gör. Evlatlarım benim. Allah size uzun... Neredesiniz be oğlum? Tahir Üzbaşı küplere bindi. Eyvah yandık. Çabuk gidin çabuk. Planınızı yazıyorlar. Abi ne edeceğiz be ya? Daha yüzbaşı şimdi biz başımızda geçenlere de bas. Anlatmayacağız zaten. Niye? Abi görmedin mi insanlar bu ülke için ...analarını babalarını çocuklarını kaybediyorlar. Biz burada kebaptan askerlik yapıyoruz oh be. Ben anlatamam Nevin teyzenin hikayesini mazeret ciddiyim. Al benden de o kadar. Burnumun direği sızladı vallahi. Zaten Tahir Yüzbaşı her halükarda verecek o cezayı bize. Bari gururumuzla katlanalım cezamızı. Bana uyar. Tamam. Biraz daha dövdün kaşığı kırılsın be. Eyvallah. Hadi. Buyur. Gel. Gelin bakalım serseriler. Ferit Tekin. Seyfi sarsılmaz. Postayla yazıcı. Eee. Levent Üsteğmen sizi bu kadar şımartırsa siz de kimseyi takmazsınız tabii. Ben sabah zamanında gelin demedim mi size, ha? Dediniz, Dediniz komutanım. komutanım. E ne halt etmeye bu saatte geldiniz o zaman, ha? Sen koşuyordun değil mi sen? Söyle bakalım niye geç kaldınız? Şey, saati unutmuşuz komutanım. Bir saat geç kaldınız serseriler. Dingo'nun mı burası? Sen, sen söyle. Dingo'nun mı burası? Ben... ...Dingo'yu tanımıyorum komutanım. Dalga mı geçiyorsun sen benim? Komutanım, bu asker Almanya'dan yeni geldi. Türkçe'ye tam uyum sağlayamadı daha. Serseriliğe uyum sağlamış ama. Disiplin koğuşuna at bunların hepsini. Ne dediğimi duydun başçavuşum. Emredersiniz komutanım. mahkemeye vereceğim bunların hepsini. Bütün alay bunları serseriliklerinden bıktı artık. Ya siz ne şapşal adamlarsınız ya. Tahir Yüzbaşı'nın nöbetçi olduğunu bilmiyor musunuz? Ne demeye geç kalıyorsunuz ki sanki? Kusura bakmayın komutanım. Sizi de üzdük. Ya beni her dakika üzüyorsunuz zaten çocuklar. Ben buna alıştım. Size yazık değil mi? Daha yeni emir geldi. Mahkemeye verecekler. Bir ay hapis cezası yatacaksınız. Bir ay çocuklar ömrünüzden bir ay gidecek. Yazık değil mi ya? Üzüldüğümüz o değildir be koptadım. Bir ay gelip geçer. De şimdi bizim yüzümüzü de Levent Üsteğmen ile size laf edecekler. Biz o da üzülürüz. Ah be çocuklar. Ah be çocuklar. Bir akıllanamadınız gitti be. Ya hepiniz pırlanta gibi çocuklarsınız. Bunu bildiğimiz için sizlere yumuşak davrandık. Ama galiba hata ettik. oluyor lan? Ölüm sessizliği var bu koğuşta be. Hamza abi. Liz yenge seni bayağı yormuş galiba bugün. Sesin solun çıkmıyor. Uğraşma Vedat, keyfim yok. Hayırdır abi? Anladık, tamam. Neşesizsiniz. Bu başımıza gelenler. Haberi duydunuz mu uşaklar? Ne oldu? Genel yas mı ilan edilmiş? O ne çi Ya bir şebeklik yapma ya. Ya bir şebeklik yapma ya. Yok, herkes pek bir sıkkın da. Tahir Yüzbaşı bizim çocukları çarşıdan geç döndüler diye disko yapmış. Kimi? Kadri, Seyfi, Ferit, Bartok. Ne etsin Hamza? Ne bileyim babacığım şey ya. Allah yardımcıları olsun. Gidip şunlara bir bakalım ihtiyaçları falan vardır ha. Şişt Tosun. Nesi var Hamza'nın? Bilmem vallahi. Geldiğinden beri böyle. da evimiz gibi oldu be. Sürekli girip çıkıyoruz. Seyfi, ne diyorsun? Bir ay verirler bari dedi. Verirler. Geç kalmanın cezası bu yani. Firari sayıyorlar. Belki Levent Üstemen affettirir bize ha? Hangi birini affettirecek ki? Zaten yeteri kadar gözümüyor yaptıklarımızı. Uf, abi ben de en çok ona üzülüyorum ya. Şimdi nasıl bakacağız Levent Üstemen'in yüzüne? Ona anlatalım bari neden geç kaldığımızı. Hiç olmazsa nedenini bilsin. Hayır abi olmaz. Bir iyilik yaptık ya. Bunun arkasına sığınarak af dileyemem ben. Doğru söylüyorsun be ya. Bir işe kalkıştık bari şerefi biz de... ...sonda kadar götürelim. Şişt. Uşağım. Yine ne haltlar karıştırdınız ya? Aman be abicim, bir de size mi anlatacağız şimdi? La oğlum, zamanında gelsenize ya. Terviz başında ne kadar dengesiz bir insan olduğunu bilmiyoruz mu ya? Boş ver. Battı balık yan gider abicim. Hem daha önce yaptıklarımıza sayıyor. İyi de ben hiçbir şey yapmamıştım ki. Yapsaydı, yapma bu dedik. Ya bırakın şimdi bizi. Biz ne dedi Hamza? Selam söyledi hepinizin. Ulan onu sormuyoruz be. Şişt Hamza, Yüzüğü beğendin mi yüzüğü? Yok. Ben veremedim. Veremedin mi? Niye? İşte Hamza abi. Bozuştuk deme sakın. Yok demeyeceğim babacığım. Ya. Şimdi sırası değil. Sonra konuşuruz ya. Ne yapıyorsunuz siz orada? Dikkat! Ne işiniz var burada? Ha? Vedat Yemişçi İzmir. Geçerken arkadaşlarımızın hatırını sorduk komutanım. Hatırlarını sormak sana mı kaldı? Adamlar cezalı. Tabii ya. Askeri kurallardan size ne? Yat! Sürün! Hepinizi adam edeceğim. Göreceksiniz. Hadi be oğlum girdin çık bak bilmiyorsun. Ya çıkıyorum patlama ya. Rütbeli biri gelecek sonra benim başım yanacak. Ya yanmaz. Allah Allah boşlar almaya geldi dersin. Bu da bir dengesiz gıcık. Ya e söyleseydiniz ya madem şu sebepten dolayı geç kaldık diye komutana. Evet ya. Yok abicim yok. Bu sefer değilse cezamız, çekeceğiz. Değil mi arkadaşlar? Çekeceğiz abicim çekeceğiz. Yok öyle yan çizmek. Yan çizmek değil de ne bileyim ben... Hadi hayırlısı olsun. Ferit! Ferit! Melek hemşirenin sesi. sen yine Ferit? Üzülme bir şey olmaz. Ya bir ay hapis yatacakmışsın Ferit nasıl üzülmeyin? Ne yapalım? Kader de varsa çekeceğiz. Alt üstü bir ay. Niye geç kalıyorsun ki? Ya senin hiç başın dertten kurtulmayacak mı Ferit? Melek lütfen anlatacağım ben sana sonra. Sonra anlatacağım sonra anlatacağım. Ya hep bir bahane var zaten. Seni sevenler hiç düşünmüyorsun Ferit. Melek lütfen. Bak biri görecek şimdi azar işiteceksin sen de. Artık dayanamıyorum Ferit. Ya her gün kazasız belasız askerliğini bitireceksin diye gün sayıyorum ben. Ama her dakika bugün nasıl bir belaya bulaştı diye düşünmekten, endişelenmekten sıkıldım artık, yoruldum. Üzgünüm. Tek diyeceğim bu mu? Üzgünüm. Hani bana söz vermiştin Ferit, belaya bulaşmayacaktın. Umarım bu sefer hapis yatmazsın Ferit. Umarım bu sefer de bir şey bulursun ve kurtulursun. Ve umarım bundan sonra akıllanırsın. ...ki niye geç kalmışlar bir şey söylemediler mi? Hayır komutanım. Üstelik bile saatin geçtiğini fark etmedik diyorlar. Bak sen şu serserilere. Bir de küstahlık yapıyorlar. He? Çok şımardılar komutanım. Gerçi Levent Hüseyin'in işine karışıyorum diye kızacak ama... ...Karagah Destek Bölüğü'nün bir hizaya gelmeye ihtiyacı var. Levent. Karagah Destek Bölüklerini yönetmek çok zordur. Ahçısı, çamaşırcısı... Üstelik bütün zibidiler bir araya toplanmış. Ama bu sefer affetmeyeceğim diğerlerine ibret olsun. Oturun. Bana söyleyeceğiniz bir şey var mı? Alay komutanı tutanakları imzaladı. Askeri mahkemeye çıkacaksınız. Merak ediyorum. Acaba siz de benim kadar üzülüyor musunuz? Yoksa ben sizin için boş yere mi üzüyorum kendimi. Komutanım biz... Sus Ferit. Bir şey söyleme. Ben sizi bir türlü adam edemedim. Ona yanıyorum. Daha doğrusu güzellikle yapamadım bunu. Ama ne yapalım. Tahir yüz başını saklaymış demek ki. Belki bu ceza... Sizin ve arkadaşlarınızın aklını başına getirir. Asker olduğunuzu hatırlarsınız. Ha. eğer konuşsam cezanız iptal edilebilir. Ama bunun artık size yapılacak en büyük kötülük olduğunu düşünüyorum. Çünkü ben size ne kadar iyi davranırsam siz o kadar azıtıyorsunuz. Umarım bu ceza sizi akıllandırır da ileride başınıza daha büyük işler açmazsınız. Komutanım. Beni emretmişsiniz. Emrettim ya. Gördün mü senin şu askerler yüzünden başımıza geleni? Polordan gelmişler. Murat binbaşı ile yanında da Hayri Albay var. Ah Levent çok göz verdim bunlara. Çok ama yakacağım hepsinin çıkasını. İçeride değil mi? Evet komutanım. Hoş geldiniz komutanım. Hoş bulduk Muzaffer. Nasılsın? Sağ ol komutanım. Sizin karargah bölüğündeki dört askeri arıyoruz Muzaffer. Hayırdır komutanım? İsimleri neydi Murat? Bakayım komutanım. Seyfi Sarsılmaz, Şakir Kartopu, Ferit Tekin, Kadri Sakaoğlu. Bu askerleri görebilir miyiz albayım? Tabii komutanım ne demek? Levent. Gel. askerler miydi hanımefendi? Evet, bunlardı. Ah yavrularım benim. Çakı gibi askerler. Canları. Seni tebrik ediyorum Muzaffer. Herkes askerliği öğretir ama insan olmayı, bu kadar duyarlı olmayı nasıl öğretir bilemiyorum. Bravo size de delikanlılar. Ben hiçbir şey anlamadım komutanım. Şimdi komutanım, Dün bir kapkaç çetesi Nevin hanımefendiyi soymaya kalkıştı. Bu dört asker ordumuza yakışır bir şekilde olaya müdahale ederek emniyet kuvvetlerine yardımcı oldular. Sadece Nevin hanımefendinin çantasını kurtarmakla kalmayıp aynı zamanda uzun zamandır aranan bir suç örgütünün de yakalanmasını sağladılar. Aslanlarım, yavrularım, evlatlarım benim. Siz olmasaydınız ne yapardım ben? Muzaffer. Emniyet bu askerlere şilt vermeyi planlıyor. Komutanımız bu vesileyle bir tören düzenlenmesini, bu dördüğü de askerimize, komutanlara ödül vermemizi istiyor. Gereği yapılsın. Emredersiniz komutanım. Buldum. Aha da buldum. Evreka. Vallaha da evreka. Evreka. Nereye gidiyorsun Ferit? E şey, müsaade edersiniz Melek Hemşire'yi görecektim komutanım. Göremezsin Ferit. Kızı böyle üzmeye utanmıyor musun ha? Aklın fikrin hep serserilikte. Komutanım ben... Bir şey duymak istemiyorum Ferit. Ağlamaktan gözleri şişmiş kızcağızın. Bu serseriliklerinle onu daha fazla üzemeyeceksin. Melek bir daha seninle görüşmek istemiyor. Olduğun yerde kal Ferit. Karşında bir komutan var ve sen de bir askersin. Bir daha meleğin yanına yaklaşmayacaksın Ferit. Hasta bile olsan seni bir daha meleğin yanında görmeyeceğim. Anlaşıldı mı? Emredersiniz komutanım. Bir şey sorabilir miyim? Beni görmek istemediğiniz size melek mi söyledi? Evet. ne ballı bebeler ha. He hey, ula, hapis derken ödül alacaklar şimdi. Ne ödül verecekler ki acaba bize? Yani takdirname falan herhalde. Madalyon verirler belki de. Eğer bana sen de istersin diye sorarlarsa... ...benim madalyamı da Baryam'a versinler diyeceğim. Ey kardeşim benim.